Benimle Kal Hint dizisi gelecek bölümlerde neler olacak? Bildiğiniz gibi Priya Vipal'le evlenmek istedi. Fakat Vipal ile Priya evlenince hiçbir şey maalesef istedikleri gibi olmayacaktır. Vipal yine ona eziyet edecektir ve bu eziyetleri abartacaktır. Priya'yı uçurumdan aşağı atacaktır. Purvi her yerde Priya'yı arıyordur. Fakat Vipal onlara gerçekleri söylemiyordu. Ama Vipal'in Priya'yı öldürdüğünü düşündükleri için Vipal'a idam cezası vereceklerdi. Vipal'ın başına bir iple bağlayacak ve ayaklarından sandalyeye çekeceklerdi. Buna idam cezası deniyor. Fakat Vipal'ın annesi bunu yapmalarını istemiyorlardı. Çünkü oğlunu çok seviyordu. Fakat Virender bunu yapmakta iddialıydı. Hatta adamlarına Vipal'ı cezalandırmalarını söylemişti. Tam Vipal boynunu iple kesecekken birdenbire Vipal'ın annesi bayıldı ve Vipal bunu fırsat bilip annesinin yanına gitmeyi değil de kaçmayı değerlendirdi. Vipal oradan uzaklaştı. Ardından Virender ile Purvi Vipal'i yakaladılar ve aralarında bir tartışma çıktı. Virender Vipal'ı vurdu ve Vipal oracıkta bayıldı. Polisler ise Virender'ı tutukladı. Peki sizce Virender onu vurmakla iyi mi yaptı? Ve Vipal ölecek mi? Sizce fikirleri olan yoruma yazsın. Daha fazla Benimle Kal dizisinden video istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın.